Her gün sosyal medyada, televizyon kanallarında, tartışma arenalarında ve internetin çeşitli alanlarında sürekli olarak cemaat kavramıyla karşılaşmaktayız. Peki cemaat kavramını bu kadar popüler hale getiren şey nedir? Veya cemaat kavramı dini gruplarla var olmuş bir kavram mıdır? Yani niçin bir dini gruplar bağlamında kullanılmaktadır? Gelin şimdi bu soruları beraber cevaplamaya çalışalım. Öncelikle cemaat kavramı Türk Dil Kurumu sözlüğünde bir imamın arkasında namaz kılan insanlar bütünü, bir insan kalabalığı, topluluk veya ve benzeri anlamlarda kullanılmaktadır. Diğer yandan grup kavramı ise yine aynı sözlükte görüşleri ve çıkarları bir arada olan insanlar bütünü olarak ifade edilmektedir. Ancak cemaat kavramının toplumsal yaşamın en temel biçimini ifade eden bir şekliyle kullanılması şüphesiz modern sosyolojiyle beraber ortaya çıkmış bir değerlendirmedir. Nitekim bu kavramın mucidi olarak da Ferdinand Tönnies'i göstermemiz mümkündür. Nitekim Tönnies burada Gemeinschaft und Gesellschaft olarak ifade etmiş olduğu doktora tezinde cemaat ve cemiyet kavramlarını irdelemiş ve bunları modern sosyoloji ile beraber sosyoloji literatürüne kazandırmıştır. Ancak cemaat kavramını geçmişten günümüze yine kullanıldığında ifade etmemiz mümkündür. Nitekim özellikle Antik Yunan döneminden başlamak suretiyle Platon'un öğrencisi Aristoteles insanı sosyal bir varlık olarak ifade etmiştir. Sosyal bir varlık olarak, yani sosyal bir hayvan olarak ifade etmiştir esasında. Sosyal bir hayvan olarak insan birliktelikler kurarak bir aile cemaati ortaya çıkarmaktadır. Aile cemiyetleri, cemaatleri bir araya gelerek köy cemaatini oluşturmaktadır. Ve köy cemaatleri de yine bir araya gelerek o dönemin polislerini, şehirlerini yani devletlerini ortaya çıkarmaktadır. Gördüğümüz üzere Aristoteles de yine cemaat biçimlerini nitelemiştir. Diğer yandan İbn Haldun da bu konuyla alakalı olarak asabiye kavramını üretmiştir. Asabiye kavramı bir cemaat dayanışmasını, cemaati bir arada tutan güce ifade edilen asabiye kavramıyla ifade etmiştir. Köy kentini, köy yaşantısını ifade eden bedevileri ve şehir hayatını ifade eden hazarileri bir arada açıklamaya çalışmış. Köy cemaati ve şehir cemaati bağlamında tipleştirme yapması bakımından yine cemaati ortaya çıkarmaya çalışmış ve açıklamaya çalışmıştır. İbn Haldun da kuşkusuz cemaati açıklamaya çalışması bakımından önem arz etmektedir. Diğer yandan bu konuda bizlerin özellikle Ramazan Yelken'in Cemaatin Dönüşümü eserini elimize alarak veya okuyarak önemli üzerinde durulması gereken yerleri altını çizerek okumamız gerekmektedir. Nitekim Cemaatin Dönüşümü eserinde bu kavramın tarihsel süreç içerisinde geçirmiş olduğu bütün anlamları ve bu anlamlar bağlamında hangi yönlere çekilip hangi yönlerde tutulduğunu bizlere teorik bağlamda ele almaktadır. Bu konuyla alakalı olarak da sizler bu eseri edinebilirsiniz. Ferdinand Tönnies'in tipleştirmiş olduğu üç temel cemaat tipiyle karşı karşıya kalmaktayız. Ve akraba yani kan cemaatleri, ikincisi komşuluk cemaatleri, üçüncüsü dostluk cemaatleri veya biz bunlara eser içerisinde okuduğumuz şekliyle fikir cemaatleri olarak değerlendirmekteyiz ki esasında ülke olarak kullanmış olduğumuz dini gruba cemaat şeklini fikir cemaatleri bağlamında değerlendirildiğini ifade etmemiz gerekmektedir. Yani bizim kullandığımız dini grup bağlamındaki cemaat esasında Tönnies'in fikir cemaatleri içerisinde yer bulan küçük bir grubu ifade etmektedir. Gelin şimdi dini grup bağlamında da bir takım bilgiler verelim. Dini grup Özcan Güngör'ün ifadesiyle Tanrı ile insanlar arasında bir örüntüleşmiş ilişkiyi ifade eden kişilerce oluşmuş toplumsal gruplara denir. Ve bu toplumsal gruplar içerisinde birey, insan ve din ve ibadetler, dua ve ibadetler, dini pratiklerini yaparken belirli bir dinin etkisinden yola çıkar ve burada altı çizilmesi gereken nokta Tanrı ile din bağlamında ortaya çıkmış olan toplumsal birliktelikler olarak ifade edebiliriz. Yani insan dua etme ihtiyacı, dini pratikler ihtiyacı ile beraber belirli bir dine yönelir ve bu din bağlamında da kendisine Tanrı ve din bağlamında ortaya çıkmış olan belirli dini grupları tercih edebilir. Dolayısıyla bu tür birliktelikler, yani dini gruplar Tanrı ve din bağlamında ortaya çıkmış toplumsal gruplardır veya birlikteliklerdir ifadesini kullanmamız doğrudur. Ve bu dini gruplar da iki temel grupta incelenmektedir. Sosyolojik olarak, toplum bilimsel olarak birincisi doğal dini gruplar. Bu doğal dini gruplar içerisinde en temelde aile söz konusudur. Ardından kabile söz konusudur. Şehir ve mahalli kurumlar söz konusudur. Ve diğer yandan sırf dini gruplar vardır ki bu gruplar işte dinden doğan gruplar olarak ifade edilmektedir. Yani temelde manevi kardeşlik, din kardeşliği gibi üst başlıklar çerçevesinde kurulan ve bir tek tanrılı dinlere atfedilerek ortaya çıkan, genelde tek tanrılı dinlerde görülen dini grupları ifade etmemiz mümkündür. Bu gruplarda karizmatik bir lider vardır. İşte bizim ifade edebileceğimiz şeyh, tarikat lideri ve benzeri ifadelerde kullanabileceğimiz belirli oranlarda tabii onların insanüstü, yani doğaüstü özellikler göstermesi ve benzeri özellikleri söz konusu olduğunu ifade etmemiz de mümkündür. Bu bağlamda dini grup değerlendirilebilir. Cemaatten grup çalışmalarına peki ne zaman geçilmiştir? Yani cemaat bağlamında konuşulan gruplar Bugünkü anlamıyla ne zaman grup anlamında kullanılmıştır? Yani cemaatten kopup mu gruplara bölünmüştür? Hayır. Bu bağlamda şunu ifade etmemiz mümkündür. Özellikle modernizm sürecinde sanayi inkılabı ile beraber şehirlere göç eden insanların arttırmış olduğu yoğunluk, insanların kalabalıklaşması, şehirlerde büyük büyük cemaatlerin, grupların ve benzeri birçok alanda insanların kalabalıklaşması artık cemaatin tek anlamda sosyolojik olarak, toplum bilimsel olarak, siyasal olarak incelemesini artık zorlaştırmıştır. Sosyologlar, siyasal bilimciler, sosyal bilimciler ne yapmışlardır bu defa? Grup kavramını kullanarak bu krizi aşmaya çalışmışlardır. Nitekim grup kavramının önem kazanmasıyla da cemaat kavramı artık geri planda kalmıştır. Nitekim grup kavramı tam da bu toplumsal grupları incelemek, bu küçük toplulukları incelemek adına daha kullanışlı bir alan bulmuştur. Daha kullanışlı bir akademik çerçeveye sahip olmuştur. Bu çerçevede cemaat kavramı daha az ilgi görmeye başlamış, grup kavramı daha ön plana çıkmıştır. Bu haliyle grup kavramının modernizmin getirdiği bir durum, bir olgu, bir olay olduğunu ifade etmemiz mümkündür. Cemaat konusunda geniş bilgi sahibi olmak isterseniz videomuzun ortalarında ifade etmiş olduğumuz Ramazan Yelken'in Cemaatin Dönüşümü eserini alıp okumanızı önemli rica ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.